Son dakika, İzzet Altınmeşe'nin oğlu Ali Murat Altunmeşe hayatını kaybetti. Türkücü İzzet Altınmeşe evlat acısı yaşadı. İzzet Altınmeşe'nin büyük oğlu Ali Murat Altunmeşe hayatını kaybetti. Gelen son dakika haberine göre, İzzet Altınmeşe'nin kırk iki yaşındaki büyük oğlu Ali Murat Altunmeşe hayatını kaybetti. Son olarak Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde rol alan Ali Murat Altunmeşe'nin ölüm haberi sevenlerini yıktı. Genç yaşta hayata veda eden Ali Murat Altunmeşe'nin ölüm nedeni ile ilgili henüz açıklama gelmedi. Ali Murat Altunmeşe kimdir? Ali Murat Altunmeşe İzzet Altınmeşe'nin oğludur. Ali Baba ve Yedi Cüceler ve Bir Don Van Öldürmek filmlerinde yer almıştır. Türkmen asıllı İzzet Altınmeşe henüz beş aylık iken ailesi ekonomik nedenlerden ötürü Diyarbakır'dan Adana'ya göç etti. Burada bir süre berberlik yaptı. Daha sonra berberliği bırakarak halk türkülerine yöneldi. bin dokuz yüz altmış üç yılında Adana Halk Eğitim Merkezi'nde Türk Halk Müziği, nota ve şan dersleri almaya ve sahne çalışmaları yapmaya başladı. bin dokuz yüz altmış beş yılında ilk plak çalışmasını gerçekleştirdi. bin dokuz yüz altmış altı ila bin dokuz yüz altmış sekiz yılları arasında askerliğini yaptı. Askerlik dönüşü Adana'da iki yıl halk müziği çalışmalarını sürdürdü. bin dokuz yüz yetmiş yılında Ankara'ya yerleşti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında söz ve müziği kendisine ait olan, Biraz da Bana Gül Kader adındaki bestesiyle Türkiye'nin tamamında tanındı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Ankara Radyosu sanatçılık sınavını kazandı. Bu dönemde Nida Tüfekçi, Coşkun Güla, İhsan Öztürk ve Musa Eroğlu gibi Türk halk müziğinin ustaları ile çalışmalarını sürdürdü. bin dokuz yüz yetmiş yedide kendi derlediği, Maden Dağı adlı türkü günümüzdeki tanınmışlığının başlangıcı oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Esmerim türküsü yılın hit parçası oldu. İzzet Altınmeşe'nin yüz civarında derleme, sözü ve müziği kendisine ait olan parçalar mevcuttur. yedi tane sinema filminde rol almıştır. Eşref Saati dizisinde Alemdar Ağa karakterini canlandırmıştır. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Müzeyyen Altınmeşe ile evlenen İzzet Altınmeşe'nin bu evlilikten Fatoş, Ali Murat ve Fırat adında üç çocuğu bulunmaktadır.